Başladık.
Haydi bakalım girelim şimdi oyunumuza. Hadi bakalım girelim oyunumuza. Şöyle bir F5. Hepinize selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft modlu Survival'ın 2. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen bölüm ev yapmıştık. Maden falan yapmıştık. Köy bulmuştuk. Bir mineshaft bulmuştuk. Şimdi sezon 2'de bugün biraz zırhlarımızı yapacağız. Bir de elmas falan bulmaya çalışacağız. Bu bölüm de güzel geçeceğine inanıyorum. Başlayalım. Bir kazma yaptım. Elmas bulabilmek için. Şimdi gün batıyor. Uyuyalım. Ay nerede? Oh, neyse. Madende bakalım bir. Tamam. Şu altınlar falan var şurada. Yakınlaştıralım ya. Burada demir, burada altın var. Tamam, gece oldu. Hemen bir yatalım. Uyuyalım. Tam sabah oldu. 6 tane pişmiş demir. Şimdi bir zırh yapalım. İlk başta. Yetmiyor. Ama o zaman ilk başta bir şey yapalım. Ha, bir kova yapalım. MLG yapmak için lazım olur. Direkt bir MLG deneyeceğim ben. Nereden su alalım şuradan. Ya su zaten yakında. Buradan biraz kum falan toplarız. Bir cam falan yaparız evimize. Küçük bir şey. İleriki bölümlerde büyütmeyi düşünüyorum. Bir dakika, birazcık kısalım sesini şunun. 26. Tamamdır. Ben burada MLG yapar mıyım acaba ya? Çok zor. Oba. Yaptım. Çok iyi. Şimdi biraz altın kazalım. Bayağı altın varmış burada. Bakır falan da var. O altın var bir tane daha. Güzelmiş bak burası. Diğer altın ne orada? Burada var.
Orada altınlar. Şimdi acaba portal mı yapsam diyeceğim de. Zor yapılır portal şu an. Bir sınırsız su kaynağı yapmamız lazım portal için. Biraz da demir toplasak mı acaba? Yeteri kadar demirimiz var da. Örs demirle mi yapılıyordu acaba? Bir dakika bir bakalım. Örs. Aynen demirle yapılıyor. 27, 28, 29, 31 tane demir lazım bunun için. Ha, biraz kömür toplayalım. Bu bölüm bakalım elmas bulabilecek miyiz? Birazcık bulmaya çalışacağız. Acaba biraz alta doğru mu kazsam? Hiç doğru tercih olmayacak gibi alta doğru kazmak ama. Kaç tane altın kazmışız biz? 9 tane. Güzel ya. Buradaki maden çok bir şey olacağını düşünmüyorum ama. Bu yolun sonu çıkmaz mıydı ya? Evet. Şurada demir vardı. Hiç oraya kaz çıkmakla uğraşamayacağım. Lav var acaba diyeceğim de. Odunumuz var mı? Odun varmış. Hiç kova yapmakla uğraşamayacağım bir daha. Şuradaki mağaraya bir girmek istiyorum. Oo, iki tane mağara. İkisine gireriz, belki birinde elmas buluruz. Bu ne ya? Burada da bir şeyler olabilir belki. Bakalım bakalım bakalım. Kömür var yine. Biraz meşale yapalım bence. Burada fazla fazla kömür varmış, güzel. Bir bakalım buraya da. Aa, hepsi de aynı yoldan doğru giriyor ama. Demin girdiğimiz yer değil değil mi burası ya?
Girdiğimiz madenler çok saçma yerler. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir mineshaft'e mi girsek acaba birazdan? Ha bak öldüğüm yer. Ha altın. Çok iyi. Alalım altın. Huh. Burası neresi? Bir maden daha bulduk. Hiç alamayacağım vallahi ya. Çok kazık lafı çıkacak çünkü. Böyle değil. Bu tarafa doğru değil ama. Dur şimdi nasıl yapacaktık biz bunu? Önce bir çıkalım. Heh. Tamamdır. Bence buradan kazalım ya. Çok maden çıkacağını düşünmüyorum ben. Şöyle yakınlaşıp kazalım. Bir şey bulamazsak çıkarız. Bir dakika orada bir şey var mıydı acaba? Aha. Bayağı demir varmış ya burada. Geri dönelim ya. Bir şey yok zaten.
Bir çıkamadık ya. Bu modla birlikte çok ürkütücü sesler geliyor ya. Hiç hoşuma gitmedi o. Ha, sanki burada çok bir şey yok gibi hissediyorum artık ya. Ki almışız her şeyi. Bir girelim buraya da ya. Yine hiç girmemişiz. Demirler var ya, orada kalsın demirler. Burada bayağı demir varmış ya. Şu madene doğru gidelim be. Örümcek ağı. Mineshaft varmış burada da. Bir gidelim, geri döneriz. Geri dönelim şimdi, elmas falan çıkar belki. Mineshaft'te bayağı elmas çıkıyor ya sürekli. Örümcek ağlarını alalım, yay falan yaparız. Altın. Çok gerek yok ya. Burası bak dolu. Oo. Burası çok güzelmiş. İnanılmaz iyi burası. Çok büyük bir mineshaft. Ve bu neydi? Mağara sarmaşığı. Meyve. Parlayan meyvelermiş. O ne, o ne? Aa, slime ore. Abi şaka gibi ya. Elmas lazım bunu kazabilmek için. Onlar bayağı güçlü silahlar elde edebiliyor. Of ya. Slime ore bulmuştuk bir tane. Hey Allah'ım, elmas kazma lazım bunun için. Bayağı ben bir denedim. Denemiştim. Başlamadan önce videoları falan. 1028 vuruyor onun kılıcı. Ejderhayı bir öldürmeyi tek attı ejderhaya direkt. Of çok iyiydi o şey ya. Bak. Aşırı nadir bulunuyor bir de. Elmas lazım bize. 3 tane elmas ya. 3 tane. Çok değerli bir şey o.
Ay hiç bu modda Nether'a girmedim. Nether'da bir şeyler var mıdır acaba? Abi bütün şansımızı kullandık ya. Ah! Öf ya. Bu ne? Wooden stick. Ne olduğu hakkında hiç bilgim yok ama. Altın elma. Güzel. Of. Elmas lazım ya. Şimdi Game Mode'dan alsam hile sayılacak. Şöyle bir girelim biraz. Bir şeyler yok ki burada ya. Of. Aydınlatalım şuraları ya. İnanılmaz ışıksız. Nerede o slime ore bir de? Bir bakalım. Hah, orada. Bize gidelim. Niye demir kazmayla kırılmıyorsun sen ya? Bir dakika, ne kadar var bakalım. Bir tane var. Bir tane bir tanedir aga. Bak hızlı kırılıyor aslında. Bayağı hızlı kırılıyor. Dur buraya bir işaret koyalım. Ha tamam, işaret. Lapis kazalım biraz da. Of ya. Hayır. Of, çok güzel burası yalnız. Mineshaft orada. Almayacağım çok fazla. Of. Çok sinir bozucu bir şey ya. Ama Mineshaft illa ki ben bulurum. Bu maden inanılmaz büyük bir maden. Ama elmas yok.
O elmas yok mudur? Var mıdır acaba şuralarda? Parlayan mürekkep balıkları falan var. Bir portal mı yapsam acaba? Allah Allah, kırık taş var burada. He. Of. O slime ore'lar çok nadir bulunuyor. Hem de inanılmaz güçlü şeyler yapılıyor. Hatta bir bakalım. Slime. Hah bak slime. Bak 21 saldır. Aa nasıl ya? Bak 21 saldırı hasarı veriyor. İnanılmaz iyi bunlar. Balçık biliyor falan. Slime gem. Bir dakika, başka şeyler de vardı bu modda ya. Böyle slime'lı. Slime'ların yanındaydı o da. Ama inanılmaz nadir çıkıyor. Heh. Bu. Heh, Jerry Sword. 1020, 1825 saldırı hasarı. Bu 23, 31. İnanılmaz iyi bunlar. Bu neden yapılıyor acaba? Jerry Game. Neyse ya. İlla ki buluruz biz bence elmas. Ben bu bölümü elması aramak için çıkmıştık. Geri gideceğim ben bir mineshaft'e. Ben bir geri şey yapayım. Bulayım geleyim. Tamam buldum. Şimdi bir bakalım biraz. Nerede o slime şeyimiz? Or. Heh orada. Bir bakalım hiç buralara baktık mı acaba elmas? İşte bu. Bulduk. Bir tane elmas. Bu ne? Aa slime ore. Bir tane daha slime ore. Oha. Bir tane daha slime ore var. Tam çok güzel. İki tane daha elmas lazım bize ya. Hiç buralarda var mıdır acaba? Mineshaft'te de bulamadık. Bu ne? Demirmiş. Başka hiç mi yok ya? <gasps> Elmas bir sürü hem de. Elmas var, çok iyi çok iyi çok iyi. Abo. Çok iyi be. Aa bir dakika, bizim odunumuz var mı? Şaka gibi odunumuz yok.
Abi ya. Heh heh. Oradan buluruz. Tamam tamam. Çok iyi çok iyi. Nerede o slime var? Orada var bir tane. Şu Mineshaft'tan biraz araklamam lazım. Yoksa bulamayacağız. Çok iyi çok iyi. Çok iyi. Slime orada alabileceğiz. En azından bir kılıç yaparız. Olmadı zırh falan bir şeyler. Şimdi. Elmas kazma. Çok iyi. Bunu da yanımıza alalım ki. Şimdi bir tane orada var. Ama ilk önce yukarı çıkmayayım. Şuradakini alacağım. Şimdi demir kazmaya da aslında gayet hızlı kırılıyor. Ha, demir kazmayı kırmayı denerdim de. De elmas yazıyor üzerinde. Ha, çok iyi. Bir tane slime ore'umuz var şimdi. Bir şey burada bayağı vardır bu arada slime ore. İlla ki vardır. Şimdi oradakine gidelim bir. Çok iyi. Mükemmel. İki tanemiz var şu an. Şimdi. Tarif kitabında. Buradan bakılmaz da slime ore'lar nerede? Lan. Ya şaka. Heh. Burada ya. Çok korktum bir an. Bu ne? Slime Heart. Şimdi slime. Bu slime game. Gem. Sword. Slime ore. Şimdi bununla... Ama bu gem. Heh bak bu. Bunlar pişirince oluyormuş ya bu. Allah Allah. Peki şimdi bir şey yapmayı deneyelim. Bir tane kılıç yapmayı deneyelim mesela. Yapılır mı? Belki bununla ne yapılıyor ki? Belki o gemlerle. Çok kurbağa sesi geliyor ya. Aa. Bu neyden yapılıyor? Gemden mi? Tamam da. Aa, zor.
Bu neydi? Aa. Bu inanılmaz zor ama bunun yapılması. Cidden çok zor. Tamam, biz bunları bir sandığa koyarız. Ha, buradan çıkabilirim, çıkalım mı acaba? Ha, şöyle girelim, belki yeni elmastır, slime bile falan buluruz. Allah artık bulamayacağız gibi bir şey. Lan. Lan. Nasıl yaptı bu iş? Neyse. Bir kill çekelim. Eve gidelim. Bunlar pişmiş. Çok güzel. Bir sandığa koyayım gereksiz eşyaları. Yani gereksiz denmez de. Oh, elmas da kalsın orada. Demirle bir zırh yapacağız. Ha, dur ya, bunlar kalsın. Lan. Düzenlendi en azından. Ha, bu slime'ı buraya koyalım. Artık bir zırh yapalım. Elmastan acaba bir şey, zırh gibi bir şeyler mi yapsam? Elmas göğüslük yapamaz. Yaparsak kask veya pantolon yapabiliyoruz. Bunlara da gerek yok zaten. Elmaslar kalsın ya yanımızda. Şimdi maden bayağı yaptık. Slime ore'larımızı falan bulduk. Bir dakika, orada mineshaft'e de bir girelim bence. O mineshaft'te bu şey mineshaft ayrı olabilir.
Burada bir tane maden var. Bu ikisi ayrı olabilir. Girelim bir. Selam golem. Evet, ayrı. İkisi mineshaft ayrı. Burada bir tane daha spawner var. Bak, kılıcı da hiç kullanmadım. Sadece şey yapmak için kullandım. Ağları kesmek için bayağı az kaldı. Elmas da aldı. O şey de inanılmaz zor yapılıyor. O gem falan. Çok zor. Ne yapmak falan bayağı uğraştıracak. Neyse ya, yapacağız. Bir şekilde onları da bir... Ben onların bir tanesinde falan yapılıyor zannettim. Ama maalesef öyleymiş. Heh. Sandık. Etiket. Tamam ya. Aa, burada da var bir tane. Bunlar acaba biz açtık mı ya önceden? Bir buranın da aşağısına inelim. Ben burada ölmüşüm bak hatta ben. Ha, kill çekmişimdir ben buralar. O zaman tekrar burada kill çekelim. <laughs> 26 dakikalık oldu bölüm. Bir yay yapalım bence. Nasıl yapılıyordu? Böyle. Böyle mi bir de? Unuttum ki ben de ya. Yay. He, tamam. Bir tane yay yaptık. Bu ne? Neptün. Neptünyum. Bu ne oğlum ya? O bu modla inanılmaz güzel şeyler gelmiş. Şimdi bir ok da yapalım. Ok. Nasıl yapılıyor ok? Çakmak taşı bir tüy lazım. Bu ne? Aa. Neyse, hemen bölümü bitirelim artık. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu bölüm bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.